Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere köpeklere bel tasması, göğüs tasması yapımını göstereceğim. Bildiğiniz gibi şu saman iplerini yuvarlaklaştırıp düğüm atıyorum. Ondan sonra 3 tanesini böyle yuvarlaklaştırıp birbirine bağlıyorum arkadaşlar. Ondan sonra bunları örme yöntemi var, onu da göstereyim. Bakın arkadaşlar, şöyle birini alıyoruz, ötekinin üstüne atıyoruz. Birini alıyoruz, ötekinin üstüne atıyoruz. Böyle güzel bir örüntü oluyor. Şimdi hemen yapalım arkadaşlar. Hemen bir dakika. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle bir ip oluştu. Örgüyü de göstereceğim size arkadaşlar. Şöyle güzel bir ip yaptık arkadaşlar. Bundan iki tane yapacağız. Köpeklere böyle bel tasması arkadaşlar. Şuralardan, boynundan girip de oluyor. Göstereceğim en sonunda size de arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen ötekini de yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane yaptık. İpimizi ördük. Şimdi bunları bir uçlarını bir ucunu bir ucundan birleştireceğiz arkadaşlar. Şöyle iki ucunda yuvarlak yapıyoruz. Sonra o en başta anlattığım gibi o iplerden böyle düğüm atacağız. Bakın arkadaşlar. Şöyle düğümümüzü de attık. Sonra ben bunu arkadaşlar sağlam olsun diye ipi doluyorum. Şöyle mesela. <clears throat> Şöyle üstten alttan full doluyorum arkadaşlar örgü ipi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane yuvarlak çemberimiz oldu. Bunu size bakın arkadaşlar, şöyle anlatayım. Böyle ördük. Sonra burasını ipi doladım arkadaşlar ben. Daha da sağlam olsun diye, çıkmasın diye arkadaşlar. Bakın oradan kameradan çok belli oluyor mu bilmiyorum. Ama bakın arkadaşlar, şöyle doladık ipi. Daha da sağlam oldu artık. Çıkamaz. Evet arkadaşlar, ilk videom heyecanlı olduysam özür dilerim. Şimdi arkadaşlar buna bir dakika. Evet arkadaşlar, şu iki daire gibi daireyi de böyle birleştireceğiz. Onları da aynı ötekini yaptığımız gibi düğüm atacağız arkadaşlar. Bakın şimdi. Düğüm atacağız onlara. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle oldu. Çok güzel oldu. Bakın. Şimdi bu köpeğimizin göğsüne gelecek. Şöyle giyecek köpeğimiz kollarına. Göğsüne gelecek. Bunu bir de yukarıdan tutacak şey yapacağız.
Bunu köpeğinize göre ayarlıyorsunuz. Mesela göğüs boyutu, uzunluğu şu kadar. Şurası arttı. Buraya da kancı takıyorsunuz arkadaşlar. Mesela şöyle. Gördüğünüz gibi. Burayı iple bağlıyoruz arkadaşlar. Göstereyim. Evet arkadaşlar. Yaptığınızda sonucu şöyle oluyor. Bakın köpeğinize göre ayarlıyorsunuz. Şuradan kanca geçiyor. Elinizle böyle de tutabilirsiniz köpeğinizi. Boyunuz yeterse. Şurasını iple doladım gördüğünüz gibi çıkmasın diye. Şuradan bir düğüm attım, işte birleştirdim. Köpeğin göğsüne gelecek şekilde. Şöyle bir yapı çıkıyor arkadaşlar. Şurası köpeğin ön gövdesine gelecek. Şuralarda ayaklarının arkasına gelecek. Şu ince yerler. Dolanık olmayan yerler ayaklarının arkasına gelecek. Böyle bir tasmamız oldu arkadaşlar. Köpeği çok güzel tutuyor arkadaşlar. Köpek rahatsız edici hiçbir şey olmuyor. Böyle uzun yerlerini keserseniz köpeği kaşındırma falan hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Size bugün böyle bir göğüs tasması yaptık arkadaşlar. Beğendiyseniz videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Soracağınız bir şey varsa da yorumlarda sorabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize güle güle, iyi günler.